Herkese selam arkadaşlar. Bugün beraber Benim Hocam yayınlarına ait Kadir Gümüş hocamızın hazırlamış olduğu T Y T Türkçe Ders Notları kitabına bakacağız. Öncelikle kaynağımızın eni A dört kağıdından yarım parmak daha geniş, boy olarak da bir parmak daha kısa. Kitabın kapağında da gördüğünüz üzere konu sonu testleri ilaveli arkadaşlar. Videolu konu anlatımlarına ulaşmak için de burada bulunan kare kodu okutabilirsiniz. Arkadaşlar kaynağımız on üç bölüme ayrılmış ve toplamda iki yüz yirmi dört sayfadan oluşuyor. Baktığımız zaman her konu öncesinde bu şekilde rehber tarzı bir giriş kısmı var. Burada Ö S Y M hangi yıl kaç soru sormuş ve konunun nasıl çalışılacağını hocamız anlatmış. Arkadaşlar baktığımızda bu tarafta Y K S'de çıkmış sorular bulunuyor. Burada da konu anlatılıyor. Bu şekilde unutma, dikkat bölümleri var. Bunların konu anlatımları da Kadir hocamız tarafından Benim Hocam YouTube kanalında anlatılıyor arkadaşlar. Kitabı aldıktan sonra video anlatımları ile beraber destekli bir şekilde gidebilirsiniz. Sonrasında da bir etkinlik bölümü bulunuyor arkadaşlar. Devamında da bu şekilde testler var. Bir de bu şekilde çözümlü örnek sorular bulunuyor. Şöyle bir göz atalım. İncelememiz bu şekildeydi arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.